Batı Avrupa'da ortaya çıktığı varsayılan Hikmet-i Hükümet kavramının Osmanlı'yla bir ilgisi var mı?
Evet, Hikmet-i Hükümet, o raison, raison d'etat e, kavramı. Bak şöyle söyleyeyim. Şimdi şeyde ilginç bir e, tabir vardır. İşte suverenite kavramı. Suverenite kavramının e, İtalyanca'daki e, adı neydi? Şey, e, Senyor, Signore, evet Signore. Signore tabiri bunu şey anlatıyor. Jean Bodin anlatıyor. Jean Bodin diyor ki e, şeyin e, suverenitenin diyor e, şeydeki e, İtalyanca'daki karşılığı se, signore. Bu signore de kim için kullanılıyor? O padişah için kullanılıyor. Efendi yani. Osmanlı padişahına signore. Şeyde Grand Türk falan da diyor Fransızlar. Büyük Türk falan diyorlar. Ama esas o signore e, şeyin e, suverenitenin e, esasını e, oluşturuyor. E, dolayısıyla sultan e, kavramının e, şeydeki Batı dillerindeki karşılığı e, suveren ve suverenite. İki anlamada gelebiliyor sultan. Hem bir şahsı e, isimlendirir Arapçada veya klasik Türkçe'de, hem de yönetimin bizzat kendisini, yönetim şeklini, yönetimin özünü oluşturur. Dolayısıyla o suverenite kavramının esasında o var. Ya, suverenitenin yapmaya çalıştığı en önemli şey nedir? Hikmeti hükümet, kendi varlığını muhafaza etmek. Ve o yönden baktığınız vakit e, bu konuda yazılmış çok güzel eserler de var. E, onları takip ettiğinizde de görüyorsunuz. İşte Machiavelli'nin e, bütün o e, kendisi e, şeyi hikmeti hükümet kavramını kullanmasa da mana olarak anlattığı şey e, ragion de Stato, daha sonraki şeylerin racon tabiri <laughs> o yani. Ragion de Stato, hikmeti hükümet tamamen Osmanlı e, toplumunun işleyişine bakılarak oradan soyutlanarak oluşturulmuş bir e, kavram. O kadarını söyleyebilirim. Kitapta zaten onunla alakalı bir bölüm var orada. E, okuyanlar onu görebilirler.